Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Maraşlı final mi yapıyor? Dizide herhangi bir gelişme olmazsa dizinin final olacağı konuşuluyor. Final bölüm tarihi ise netleşmemiş görünüyor. Gelişme derken büyük ihtimalle reytinglere bakılacak gibi duruyor. Ama şöyle bir durum var. Son haftalarda da reytingler düşüş içerisinde. Bakalım önümüzdeki hafta uyanışın olmadığı bir hafta var. Reytingler artacaktır büyük ihtimalle. Peki niye finale gitti derseniz ben dizideki tabii ki en önemli şey reytingler. İkinci olarak ise eski tanıtımın yapılmadığını düşünüyorum. Özellikle fragmanlar çok özensizdi. Yeni bölümlerde çok kopukluklar vardı senaryoda. 6. 7. bölümden sonra izleyenlerin azaldığını gördüm. Çevremde de bu şekildeydi. Tanıtımlara niye yapmadı derseniz tanıtımlar bence yapımcının teşkilatın yapımcısı olması, iki senaryo aynı anda da yazılması bence bunda etken. Ayrıca dizideki başrol oyuncularının Burak Deniz'in Cahil Periler, Alina Boz'un ise Aşk 101'de oynayacak olması dizinin önüne geçen gelişmeler oldu bence. Son reytinglerden sonra izleyenler bu haberi bekliyordu. Herhangi bir yeni gelişme olmazsa diyor. Belki Akıncı gibi olabilir. Akıncı final final derken 20. bölümde sezon finaline gitmişti. Göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.